Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün tekrardan Fortnite oynuyoruz. Fortnite'a güzel bir beğeni geldi sizden. Ee, o yüzden tekrar Fortnite çekeceğimi düşündüm. Günün ilk maçı umarım iyi bir maç olur. İnşallah iyi killi ve bol killi güzel kapışma geçiririz. Oo. Adam var yine burada. Arkaya doğru kaçacağım ki hemen ölmek istemiyorum. Şuradaki adama bayağı vurduk. Ama böyle siz alarsam ölürüm büyük ihtimal. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Ve Fortnite videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca Valorant videosu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşımla. Nasıl olur sizce? Yani soruyorum, az aboneyiz ama olsun. Sonuçta sizin görüşleriniz önemli benim için, büyümem için. Bu yeni güncelleme geldi bu arada Fortnite'a. Ee, eski silahlardan bazıları eklendi oyuna. Hatta en çok beğenilenler de olabilir. Aa. O gerçek adam mı? Bot diye bir saldım adamı. Buraya doğru gidiyor herhalde. Canım az. Oğlum adam canlı tutuyor. En azından şimdilik bu iyi olur.
Bu arada altın geliştirici geliştirmek artık iki yüz yıldıza yükseldi. Ama geliştiricilerin önemi çok olduğu için bence normal. Oyunda geliştiriciler şu an çok önemli. Oyunun kaderini değiştiriyorlar. Bu adamlar da hep sıkıyor ama göremedim. Altta savaşıyorlar sanki. Arkadaşlar ha. Bu etleri de al. Gayet iyi çıktık. Altımızdaki gerçek adam mı onu düşünüyorum, değilmiş bot. Temizledik sanırım burayı çok iyi bir şekilde. O gerçek adam işte ya. O kötü oldu. Ya cidden mi ya? Lan benim hakkım bu. Nerede? Tamam lan. Arkadaşlar bu geldi oyuna. Hemen güncelleme <laughs> videosu olarak atacağım zaten bu videoyu. Buraya build atamıyormuşuz sanırım. Atabiliyormuşuz. Hemen açalım. Buraya aynen. Buraya nasıl? Ya altınları beyler kolayca toplayabiliyorsunuz şöyle.
Adam gelirse kötü olur. Ee, bu da yeni gelen Deagle. Oyuna tekrar geldi. İşte asıl olay bu pompalı beyler. Bu pompalı bu itlere tek atıyor. Bilmiyorum biliyor musunuz? Ama bu itler tek yiyor bu pompalı. Hop, bu da çıktı. Bunu salayım. Hepsini göstermek istiyorum çünkü. Ee, bir de bu altınlardan bayağı şey geliyor. Böyle şaka atarak alabilirsiniz. Ya Fortnite eski sistemi geri getirdi. Güzel oldu yani. Eskiden vardı. Bilenler bilir. Görürüz buradan. Bayağı altın geldi. İstediğim gelene kadar geliştireceğim. Güzel oldu. Yeni geliştiriciler de geldi. Şu an denk gelmedim ama siz oyuna girip bakabilirsiniz. Tamam. Tamam, bunu hepsini açacağım. Görevler var zaten. Ha, da gitmiş olduk. Beyler bunlar çok güçlü bu pompalıyla P doksan. Şimdi göstereceğim size. İnşallah göstereyim. Şöyle göstereyim. Mesela bu duvar ya. Böyle. <laughs> Onlar A W P'yi bilenler bilir. Çok güçlü. En, en iyi A W P büyük ihtimal oyundaki. Ölmek istemiyorum. Hoppa. Relaxsız, relaxsız. Şu an bu arada canım doluyor gördüğünüz gibi. Bu yeni özellik. Risk seviyesi arttıkça sizlere böyle özellikler geliyor. Mesela canım artıyor, hızlı koşmaya başladım şu an. Çok iyi yani. Güncelleme bayağı iyi. Fortnite'ı bırakanlar geri dönmesi lazım bence bu güncellemeden sonra. Yani risk, risk seviyem şu anda full, farkındaysınız. Adamlar benim yerimi görebiliyordu galiba, emin değilim. Bir de şöyle de göstereyim. Alana girelim ilk. Bu çünkü pompalı her yapıya tek atıyor sanırım. Demir yapıya da tek atması lazım.
Şurada göstereyim. Ha bak bu da çok güzel. Yeni geliştiricilerden biri beyler. Bakın şimdi. Şarjöre bakın. İki tane oldu. Şimdi bu fullensin, onu bekliyorum. Size göstereceğim. Bakın şimdi beş yüz ya. Gitti. Direkt duvarlara girebiliyorsunuz bu pompalıyla. Yani çok O P ama kasadan, sadece kasadan çıktığı için sanırım kasadan çıkması lazım sadece. Yani O P de olması lazımdı bence. Adamı göremedim. Ben bakıyorum. Çatıda sanırım. Altın ağır pompalım olduğu için ve altın ağır mı olduğu için Excalibur'dan inanın daha güçlü bu. Bir tane Excalibur'ı boş verin. Ağır A W P buluyorsanız. Ciddi söylüyorum. Adam öldü lan. Eyvah, ne gibi. Bakın gördüğünüz gibi risk seviyem fazla olduğu için şu anda gene canım doluyor. Ya çok iyi güncelleme ya cidden. Oynamayanlar varsa Fortnite'ı başlasın. Çok öneriyorum şu an. Videonun her kısmı dolu bu arada ya. Kesmeye yer kalmadı. Şurada adam vardı. Ona bakıyorum. O. Ağaçtan göremediğim için. Cidden sonun böyle mi olacaktı ya? Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Yani bayağı güzel güncelleme. Ben bayağı beğendim. Oynamanızı tavsiye ederim şu an Fortnite'ı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.